Hala yargı bağımsızlığı yok, adaletsizlik içinde insanlar eziliyor. Bu ülkenin gerçekleri bunlar hocam. Kur saldırısı dediğiniz şey şu. Türkiye'nin hukuk ve adalet sistemini yok ederseniz, Rahip Brunson krizinde olduğu gibi başkalarının esir ettiği adamları uçaklara bindirip yargı kararlarına rağmen gönderirseniz bu ülkedeki hukuk sistemi biter hocam. Hukukun, adaletin bittiği yerde de kimse yatırım yapmaz. Sorunları yüzeysel değil, derinlemesine konuşalım lütfen. Derinlemesine konuşalım. Böyle değil.
Bunun kur saldırısı ama
Bir kere şunu söyleyelim. Ülkemizde şeffaflık yok hocam. Hiçbir harcamanın nereye gittiğini, bütçeyi biz bilmiyoruz. Örtülü ödeneklerin nereye gittiğini bilmiyoruz. Ben bir vatansever olduğumu düşünüyorum ve devletimin vergilerinin, ödediğimiz vergilerin hesabının bana verilmesini istiyorum. Her Türk vatandaşının da bu hesabını sormasını istiyorum. Dolayısıyla bunlar olmadan bu rakamlar, bütçe açıkları bu kadar fazlayken ya bana son 20 yıldır iktidar partisinin kurduğu fabrikaları gösterin hocam Allah aşkına. Hangi fabrikayı kurduk biz ya? Şeker fabrikalarımızı kapattık, domates fabrikalarımızı kapattık hocam. Kurumlar yılın başında kaç lira harcayacağını önermiş, yıl sonunda nasıl ikiye katlamış. Yani korkunç bir savurganlık görüyorum ben ya.
burada meseleyi birlikte ve bütünlük içerisinde.
Şimdi Yaşar Hocam, kur farkından <clears throat> swap tartışmalarını oradan Büyükşehir Belediyesi'ne geçtiniz.
Ekonominin bunlar ayrılmaz bütünlüğü. Ruşen Bey, Erdoğan Bey, üreteceksiniz. Her türlü kim nerede bir tek yüksek saldırılarını
Tam buradan almak istiyorum.
Yani ben katkı sunmak için söylemiştim ama.
püskürtecek olan uzun soluklu bu mücadeledir işte. Üreteceğiz, katma değeri yüksek ürün üreteceğiz. İhracata dayalı sanayi modelimizi benimsedik.
Evet.
Bu yolda mesafe alacağız. İşin belki de daha başındayız. Ama tezimiz doğru, kararımız doğru. O yola girdik.
Peki.
Mücadele bu.
Tamam Yaşar Bey, geleceğim tekrar size. Ruşen Bey'in ekleyecekleri var.
Şimdi tabii Sayın Hocamın bazı konulardaki görüşlerine katılmıyorum üzülerek. Birincisi şu, kur saldırısına inanmıyorum. Eğer girin, ben bu ülkede herkese tavsiye ediyorum. Girsinler bir Hazine ve Maliye Bakanlığımızın orada bütçe açıklarımıza bir baksınlar. Bütçe açıkları, ithalatımız ne kadar, ihracatımız ne kadar? Türkçe yazıyor. Allah rızası için şu Ramazan günü herkes bir oradaki bütçe açığımız nereden çıkıyor bir görsün. Yılın başında devlet kurumlarının Ticaret Bakanlığı'ndan da bunlar görülüyor. Hem maliyeden görülüyor hem ticaretten görülüyor. Ticaret Bakanlığımızdaki bu verilere baksın. Maliye Bakanlığımızın gene kurumlar yılın başında kaç lira harcayacağını önermiş, yıl sonunda nasıl ikiye katlamış.
Yani korkunç bir savurganlık görüyorum ben ya bu ülkede. Bir öyle görüyorum açıkçası.
Kur saldırısına niye inanmıyorsunuz anlamadım.
Tüm kurum harcamalarında büyük bir savurganlık görüyorum.
Eray ya.
Yani bu ülkede bu şekilde bir durum yok.
Bu son
Kur saldırısı dediğiniz şey şu. Türkiye'nin hukuk ve adalet sistemini yok ederseniz, Rahip Brunson krizinde olduğu gibi başkalarının esir ettiği adamları uçaklara bindirip yargı kararlarına rağmen gönderirseniz bu ülkedeki hukuk sistemi biter hocam.
ne?
Hukukun, adaletin bittiği yerde de kimse yatırım yapmaz. Sorunları yüzeysel değil, derinlemesine konuşalım lütfen. Derinlemesine konuşalım. Böyle değil.
Bunun kur saldırısı olmadığı anlamına gelmez.
Ve siz İstanbul Belediyesi hakkında bunu söylüyorsanız
Gelmez.
Yaşar Bey üst üste konuştuğunuz zaman sizin sesiniz
Saldırı.
İstanbul Belediye
gelmiyor buraya. Bir saniye bekleyin.
Başkanı'na AK Parti'den aday olmuş bir müfettişin teftiş yapmasını açıklamanız lazım. Ben buradan şuraya gelmek istiyorum aslında. Bakın.
Tamam, onu eleştirelim.
Bu hepsini eleştirelim hocam. Bir kere şunu söyleyelim.
Tamam.
Ülkemizde şeffaflık yok hocam. Hiçbir harcamanın nereye gittiğini, bütçeyi biz bilmiyoruz. Örtülü ödeneklerin nereye gittiğini bilmiyoruz. Ben bir vatansever olduğumu düşünüyorum ve devletimin vergilerinin, ödediğimiz vergilerin hesabının bana verilmesini istiyorum. Her Türk vatandaşının da bu hesabını sormasını istiyorum. Dolayısıyla bunlar olmadan bu rakamlar, bütçe açıkları bu kadar fazlayken ya bana son 20 yıldır iktidar partisinin kurduğu fabrikaları gösterin hocam Allah aşkına. Hangi fabrikayı kurduk biz ya? Şeker fabrikalarımızı kapattık, domates fabrikalarımızı kapattık hocam. Ve biz bunların hepsini başka bir yere koyduk.
Ya şeker fabrikalarının bir kısmı, bak şeker fabrikalarının bir kısmı Ruşen Bey.
Ve biz tarımda 140 milyar lira çiftçinin borcu var hocam. Belki bizim gibi buraya çıkıp söyleyemiyor ama aç.
Şeker mesele
Hocam aç. Ülkede açlık sınırı 3250 lira hocam. Bu devletin resmi rakamı.
tamam.
Siz de maaş alıyorsunuz, biz de maaş alarak çalıştık.
Bak şimdi Ruşen Bey.
2224 lira vererek insanların geçinmesini söylüyoruz. Hocam özür dileyerek söylüyorum ama bunları söylemem gerekiyor. Benim şunu söylemek istiyorum. Bakın İngiltere'de salgında benim kız kardeşimin İngiltere'de bir kafesi var. 3 hafta kapattı diye devlet hazinesinden belediyeye para verildi ve kız kardeşime bir ay için 10.000 pound verildi. Bugün 85 milyar yapıyor bu. Bu para verildi ve kız kardeşime değil, yani kraliçeye yakın değil benim kız kardeşim. İngiltere'de her esnafa bu para verildi. Hibe olarak verildi ve kız kardeşimin yanında çalışan işçinin ücretinin %80'ini devlet ödüyor gene bu salgın sürecinde. Şimdi şuraya biz İngiltere'ye maske gönderiyoruz. Biz Amerika'ya işte sağlık yapmayalım hocam. PKK'ya, PYD'ye yardım eden Amerika'ya ne olursun biz yardım etmeyelim hocam.
Biz bunu savunmayalım hocam.
Biz Amerika yönetimine değil, Amerikan yönetimine değil, halkına kim nerede ihtiyaç duyuyorsa o yardım yapar Türkiye.
Bu yardım değildir. Demin Deniz Bey'in söylediği gibi, Deniz Bey'in söylediği gibi demin. Eğer biz swap anlaşması için birinin ayağına gidiyorsak, bu ülkede doları durduramıyorsak,
Yani şu sağlık, şu pandemi sürecinden bile
Bitir. Geleceğim efendim. Eğer ben söz vermeden konuşursanız söyledikleriniz anlaşılmıyor. Ruşen Hoca bitirsin.
bu
2 saniye. Bitirsin. Buyurun.
evet, yani şimdi bunları konuşup bu ülkenin hep birlikte Adem Bey, Yaşar Hoca, Deniz, Nedim, Erdoğan kimse hep birlikte bir masanın etrafına getirip kardeşim Cumhuriyet'in ilk kurulduğu gibi Atatürk gibi düşünmek dediğim o hocam.
tamam.
Biz bu vatanı nasıl ilerletebiliriz? Nasıl Alpullu'da dokuma fabrikaları kurabiliriz? Nasıl yatırım yapabiliriz? Nasıl bu ülkeyi tekrar kalkındırabiliriz? Hocam gözümüzün önünde oldu. Siz Arap Baharı nedir biliyorsunuz. Ben size anlatmayayım. Mısır'da kaç darbe yapıldı? Afganistan ne hale getirildi? Dibimizde Irak ne halde? Suriye ne halde? Hepimiz biliyoruz. Bunlardan çıkmak için tam bağımsız olmak zorundayız. Bunun için de üretmek zorundayız. Üretmiyoruz hocam. Yemin ediyorum üretmiyoruz. Keşke üretsek. Bak şu Ramazan günü. Üretmiyoruz. Sadece günü kurtarıyoruz. Hala ötekileştiriyoruz. Hala yargı bağımsızlığı yok. Adaletsizlik içinde insanlar eziliyor. Bu ülkenin gerçekleri bunlar hocam. Ya bunları düzeltecekse bugünden itibaren Cumhurbaşkanımız düzeltecekse baş tacı.
Tamam.
Peki Adem Bey.
Evet, şimdi ben bir dakika söz yani sürekli hocam hocam dedi, ben bir cevap vereyim.
Hocamı çok seviyorum.
Peki tamam, cevap verin, öyle geçelim Adem Bey.
Ben de sizi elbette. Bakın bir kere.